Evet, merhabalar, hoş geldiniz. Sıfırdan Cypher videosuyla tekrar geldim. Çünkü son videoda üç tane map vardı. Bu sefer iki map daha gelecek. Yani herhangi bir şey Cypher hakkında bir şeyler öğrenmek istiyorsa bütün maplerde bilgisi olsun diye iki map de getireceğim. Bu arada çekilişimiz hala devam ediyor. Katılmayı unutmayın. Tekrar hatırlatmak istedim. Buradan videoya geçebiliriz. Aşağıda yine hangi map'i nereye istiyorsanız koyacağım ben. Evet, bu map'te açıkçası ben size kuru kuru şey göstermek istemiyorum. İşte nasıl trapler atacaksınız, ne bileyim işte buraya bir tane trap atıyorsunuz, böyle oluyor. Bunları göstermek istemiyorum size. Daha çok agresif Cypher'ı göstereceğim. Çünkü Split'te bir de Haven'da bu iki map'i özellikle bırakmamın sebebi bu zaten. Agresif info almanız lazım. Agresif info almadığınız zaman sizin üstünüze çok kolay gelebilecekleri direkt sıkışabileceğiniz bir map. Mesela ben B'de oynarken yapmayı sevdiğim şey, buraya bir tane kamera bırakıyorum. Kamerayı çok hızlı atarsanız görmeyecekler nereye attınız. Yani buraya atmış olabilirsiniz, buraya atmış olabilirsiniz, buraya atmış olabilirsiniz. Ancak siz açmadığınız sürece, önemli olan bu, açmadığınız sürece nerede olduğunu bilmeyecekler. Belli bir süre geçtikten sonra üstünüze rush gelmiyor diyelim. Geliyorsa zaten direkt kullanabilirsiniz. Üstünüze rush gelmiyor. Adamlar secure shift ile oynuyorlar. O zaman açın kameranızı, buradaki infonuzu alın, ona göre pozisyonunuzla oynayın. Bunu sadece B'de değil, mid'de ve A'da da yapmanız lazım. O kameraları da göstereceğim. Evet, mid'de yapıyorken de atabileceğiniz iki tane kamera var. Birincisi çok basit bir şekilde bu. Üstünüze mid pushlarken şu kamerayı açtığınız zaman adamlar yani şuraya doğru koşuyorlar zaten. Heaven'a koşuyorlar. yüz seksen derece dönmeleri lazım bu kamerayı kırmak için. Şöyle bir girişte. Çünkü kontrol edecekler. Burayı kontrol edecekler. Siz bu kamerayı açacaksınız. Buna dönmek zorundalar. Dönmezlerse zaten sizin burada çok önemli bir infonuz olacak. Evet, midde agresif info alıp adamları e, sıkıştırmaya yönelik diğer kamera da şuraya atılıyor. Bu kamera da çok güzel. Şöyle ayakta olmanız lazım. Bu kamera da çok güzel çünkü hem bu demirlerin arkasında saklanıyor. Hem midde, e, durun şu noktayı göstereceğim. Bu noktaya gelmiş saklanan kişi varsa onu gösteriyor. Üstünüze pushlayanlar varsa da onlara çok güzel açınız oluyor. Üstüne e, <laughs> çok fazla şey sağlıyormuş kamera. Ekstra olarak burada gelen bir kişiyi siz işaretleseniz dahi buna dönüp o kamerayı kırma ihtimali çok düşük. Arkasında kıracak ya da bu kırarsa zaten siz e, döndüğünü biliyorsunuz. Çıkıp vurabileceksiniz. Evet, aynısını bunun A'da da yapabiliyorsunuz. A'da yapabileceğinizde şuradaki yere direkt bir kamera atıp el başında infonuzu alabilirsiniz. Eğer e, secure ilerliyorlarsa kıracaklar kamerayı. Görmeme ihtimalleri de var bu arada. Hani bazen bu sesi duymuyorlar. Başka bir ses varsa ve fark ettiyseniz şöyle biri yürürken bu kamera onun açısında değil. Yani ancak şuradaki kişinin açısında atıldığını görebilir. Şuradaki kişi sadece sesini duyar. O yüzden Yani direkt açmanıza gerek yok. Açmadığınız takdirde kırmama şansları bile var. Ki hani adamlar site'ı ele geçir diyelim. Siz bu kamera hala duruyorsa hem arka tarafa hem rampaya hem de Heaven'a görüşü var bu kameranın. Bir de yanlışlıkla bir bug buldum. Bunu raporlayacağım. Yani size bir yararı olmayan bir bug. Ama kameranızı buraya atarsanız şöyle saçma bir şeyle karşılaşabiliyor musunuz? Ben birazdan bunu raporlarım. Evet, genel olarak ben Split'te B'de oynuyorum ve nasıl oynadığımı göstereceğim. Şimdi o videonun başında bahsettiğim, eğer agresif kameramı buraya atmadıysam trap'imi buraya atıyorum. Ama agresif kameramı eğer buraya attıysam bu sefer trap'imi buraya atıyorum. Kendim de ya Heaven'da oynuyorum ya da burada oynuyorum. Diyelim ki kameramı buraya atmadım. Bu sefer dediğim gibi trap burada oluyor. Ben de kameramı yanımda getirip buraya atıyorum. Çünkü buraya attığınız zaman şöyle bir sıkıntısı var. Aşağıya bakıyorsunuz. Hatta bunu biraz daha alçak atalım. Şöyle. Aşağıya bakıyorsunuz. Bakın, gelen kişileri siz çok önden göreceksiniz. Karşı takım sizin bu kameranızın burada olduğunu duyacak ama yapabilecekleri bir şey de yok açıkçası. Bu kamerayı kırmak için şöyle gelip buraya bakmaları lazım. Ki yani siz burada oynarken sanmıyorum birinin buraya kadar gelip bu kamerayı böyle rahatlıkla kırabileceğini. Bir tane de buraya trap'imi bırakıyorum. Bu kameradan info aldığım zaman trap açılıyor.
Cage triggered.
Ben de çok rahat bir şekilde vuruyorum. Evet, saldırıda Cypher için birkaç şey söylemek istiyorum. Özellikle Split'te mid'e geçerken e, mid'de biraz baskı kurabileceğiniz bir kafes var. Onu göstereceğim öncelikle. Sonra bu kafesi nasıl kullanabileceğinizi göstereceğim. Bu çok kolay kafes atmak. Şu suda şu noktaya aim alıyorsunuz. Ondan sonra şurada harfler var. Bu harflerden eğer bu bir harfse ikincisine, değilse birincisi şu yani niye uzattıysam. Şu harfin ortasına aim alıp Q'nuzu attığınızda kafesinizi, bu kafes buraya gelecek. Hatta bundan iki tane atayım. Şöyle. Bu kafes yani yanlış atma şansınız çok da yok. Bunu neden attık? Bunu şuradan biri bize eğer peekliyorsa adam fark etmeden vurabilmek için. Şurayı işaretledim.
Here.
Bunu map'ten işaretleyeceksiniz aslında, şimdi değil.
Here.
Sonra bu kafesinizi açıyorsunuz.
Cage triggered.
Prefire'ınızı atıyorsunuz. Karşı takım bu kafes açıldığı zaman ne olduğunu anlamayacak dahi. O yüzden siz çıkıp çok rahat bir şekilde vurabilirsiniz. Bu kafesin diğer kullanımı yanında bunu attıktan sonra siz açın diyelim.
Cage triggered.
Buradaki kişinin ayaklarını göreceksiniz. Fakat dikkat edin, karşı takım da sizin ayaklarınızı görebilir. Bu yüzden sadece bunu bir şaşırtma kafesi olarak kullanacaksınız. Riskli bir kafes. Eğer vent'e peeklemek istiyorsanız. Evet, saldırıda Cypher oynarken söylemek istediğim bir şey daha var. O da kamerayı nereye kurmanız gerektiği. Bence eğer spike kurabilirseniz kamerayı kesinlikle spike'ın üstüne koyun.
Bunun sebebi şu. Karşı takım diyelim ki iki v bir. Siz tek başınızasınız. Bununla alakalı bir tane de klip oynatacağım. Tek başınıza, tek başınasınız. Adamlar yerinizi biliyor ya da bilmiyor, fark etmez. Kameranız Spike'ın üzerinde olduğunda bir tane fazladan hakkınız olacak çözüp çözmediklerini bilmek için. Ve karşı takımı yeterince oyalayabilirseniz kamerayı açtığınızda mecburi bir şekilde o kamerayı kırmak zorundalar.
Bir garaj.
Çünkü net bir şekilde çözüp çözmediklerine dair info alıyorsunuz. Diyelim ki kamerayı kırdılar. Bu arada kamerayı açtıktan sonra orada dart'ı kullanın. Çünkü o kameranın kırılmama şansı yok. Dart kullandınız. Adamların bir tanesinin yerini kesin olarak biliyorsunuz. Çünkü üzerinde dart var. O adam o dart'ı çıkarmaya çalışacak. Diğeri yüksek ihtimal çözmeyecek. Çünkü arkadaşının diyeceği ben dart'ı çıkarıyorum, aim koy. Siz de bekleyeceksiniz. O dart'ı çıkarma süresini biliyorsunuz. Dart çıktıktan sonra bir kez peekleyebilirsiniz. Çözüp çözmediğini anlamak için. Ondan sonra o peek'te adam vurdunuz ya da vurmadınız. O tamamen size kalmış. Vurabilirsiniz ki adamı çok daha fazla zorlayacaksınız. Çünkü o adam bir arkadaşı öldükten sonra zamanı aşağı yukarı yirmi on beş saniye falan kalmış olacak. Ve çözmesi gereken bir spike, vurması gereken de bir tane oyuncu var. O yüzden yani sizin burada sakin olmanız gerekiyor. Özellikle bunu görüyorum. Overpeek atıyorlar. O spike kurulu. Yani sizin artık peeklemenize gerek yok. Bırakın adam o telaşa düşsün, peeklesin.
Helal be.
Ve o telaştayken peekleyecek. Aim de bozuk bir şekilde peekleyecek yüksek ihtimal. Siz de rahat bir şekilde clutch atabilirsiniz. Ve burada size tek bunu sağlayan tek şey Spike'ın üzerinde kamera. Evet, split'i bir tane kamerayla bitireceğim. <laughs> Tekrar savunma tarafında. Çünkü yakın zamanda karşılaştığım bir kamera, söylemeyi unutmuşum. Ve güçlü bir kamera. Buraya geldiğiniz zaman Rafters'tan şuraya aim alıyorsunuz. Şu aşağı yukarı girişin üstüne buraya kamera bırakabiliyorsunuz. Bu kamera size Heaven görüşü sağlayacak, buranın görüşünü sağlayacak ve girerken adamlar buraya bakmayacaklar. yüzde seksen ihtimalle siz de ekstra info alabilirsiniz. Site hakkında yani. Garip bir kamera ama kesinlikle kullanılabilitesi var. Zor bir kelime. Evet, size agresif Cypher'dan bahsetmiştim. Haven'da bu çok daha önemli oluyor çünkü kontrol etmeniz gereken takımca üç tane site var. Eğer siz bir taraftan agresif info alamazsanız bu sefer e, zamanda rotate atamayacaksınız. Bu yüzden site ele geçirmeleri çok daha kolay olacak. Haven oynarken bunu sürekli fark ediyorsunuzdur. Bir yere sürekli retake atmak zorundasınız. Çünkü info almıyorsunuz. Ben bugün özellikle oynadım mesela Haven'da. Sürekli bir yerlere koşmak zorundasınız. Adamların gireceği üç tane site var.
Here.
Diğer map'ler gibi değil. Zaten Haven'ı bu kadar zor yapan bu. Evet, agresif kameraya gelince de özellikle C'de şu noktadan atabileceğiniz bir kamera var. Bunu attığınız zaman direkt C arkasını çok rahat bir şekilde kontrol ediyorsunuz. Direkt kırılırsa zaten infonuz var. Kırılmazsa da C'nin hatta burada arka tarafa, samanın arkasına kadar info almış oluyorsunuz. İsterseniz buradan pushlayın, adamları daha da sıkıştırın. İsterseniz direkt C'den rotate atıp diğer arkadaşlarınıza yardım edin.
Trap'lere gelince de e, Haven'da C'de ya da B'de, A'da fark etmiyor. Nereye oynarsanız oynayın. Trap'lerinizi bir map'e dağıtmanız lazım. Mesela C'de oynarken ben bir tane trap'i kesinlikle double door atıyorum. Bu info önemli. Çünkü eğer bu trap kırılırsa ve siz burada oynuyorsanız biliyorsunuz ki double door'dan üstünüze geliyorlar. Fakat bütün trap'lerinizi buraya site'a atarsanız bu sefer siz double door'dan bir haber olacaksınız. Arkadaşınız diyelim ki kaçırdı ya da arkadaşınız öldü. Bu sefer sizin üstünüze koşan bir takım ve arkadaşlarınızın yardım edebileceği hiçbir yer yok. Yani geliyorlarsa B'den geliyorlardır, C T'den geliyorlardır.
Here. Here.
Onlar rotate atana kadar sizin bu site'da dayanma şansınız çok düşük. Bir şeyden daha bahsedeceğim. Bu da atabileceğiniz bir one way. Özellikle A M D L L her round başında bunu atıyordu ve yapabilecekleri hiçbir şey de yok. Yapmanız gereken tek şey bunun içine attığınız bir tane Q. Atamadım. Çok üstte aim alırsanız girmiyormuş. Bunu öğrenmiş oldum. Biraz daha içeri aim alacaksınız. Bunu bariyer varken yaptığınız zaman da bariyere dayanıp yine aynı şekilde içe aim alırsanız gidiyor. Yani öyle aim almanız gereken ekstra bir yer yok. Sadece dışarıya aim aldığınızda dışarı atıyor bunu. Bu kadar. Bunun içine alıyorsunuz. İçine atıyor. Bunun iyi yanı ise şurada oynarken geride bunu açtığınızda sağ taraftaki kişilerin ayaklarını görüyorsunuz.
Cage triggered.
Hatta pushlamışlarsa tamamen görüşlerinizi, görüşünüzü kesiyorsunuz. Onların görüşünü, pardon. Evet, Haven B ile alakalı bir şey söylemek istiyorum. Eğer Haven B'ye kurulacaksanız retake'e bırakın burayı. Çünkü mesela diyelim ki buraya bir tane kamera bıraktınız siz ki bence atılabilecek en mantıklı kamera bu. Hem kırılması zor hem de neredeyse site'ın her yerinin infosu var. Şöyle bir olay var. B'de adamların saklanabileceği bir, iki, üç, hadi kurup çıkarlarsa dört beş tane nokta var. Fakat sizin girebileceğiniz burası, mid artı burası üç tane noktadan girebiliyorsunuz. Yani saldıran ekip B'ye genelde kurmak istemezler. Eğer kurarlarsa çünkü e, retake atması çok daha kolay. Ve Cypher ile siz buraya kurulduğunuz zaman hem adamları oyalayacak ekipmana sahipsiniz, hem de eğer şu kamerayı açmazsanız, ki açmayın, retake'de şöyle bir kamerayla çok fazla info alabileceğiniz bir e, skilliniz var diyelim. O yüzden eğer B'de kurulmak istiyorsanız kesinlikle B'de oynamayın. Ya A linkte A'ya yardımlı ya da C linkte C'ye yardımlı oynayın. Evet, A'ya gelince de size gösterebileceğim iki tane agresif kamera var. Aynı şekilde C'de oynarsınız gibi, oynuyorsunuz gibi burada da agresif oynamanız lazım. Yani en azından skill'lerinizi agresif olarak kullanmanız lazım ki adamları daha erkenden oyalayın ya da infonuzu daha erkenden alıp rotate atın. Birinci bence atabileceğiniz kamera, direkt bunu çıkar çıkmaz atabilirsiniz. Buradan geçişi gözleyeceksiniz. Ya da bunu değil, short'ta daha güzel bir kamera var. Direkt el başlar başlamaz buraya koşup bu kamerayı bırakabilirsiniz. Bu kamerada buradan gelen kişileri gösterecek. Yani size hem de kamerayı kullanmayıp adamları beklerseniz, adamlar buraya falan geldiğinde açarsanız dikkatleri dağılacak. Hem de işaretleyip çıkıp vurabilirsiniz. Sizin için e, takıma alabileceğiniz entry bir tane round demek neredeyse. Çünkü Cypher bile entry kill alabiliyorsa el başında, yani karşı takım biraz morali bozulacaktır. <laughs> Böyle bir özlü söz. İlla ki diyorsanız ben one way atacağım, adamları zorlayacağım. Bunu yapabileceğiniz bir tane var. Özellikle A'da çok işe yarıyor. Çünkü long'dan size pushlarken bu açıdan one way kesebilirseniz adamları çok fazla oyalayabilirsiniz. Bu da çok basit bir tane. Şuraya aim alıyorsunuz. Sonra şuradaki tahtayı görüyorsunuz değil mi? Bunun üstüne aim aldığınız takdirde direkt bu üstte kalıyor. Yani bu kadar bir, o kadar basit. Bunu açtığınızda da çok rahat bir şekilde tarayabileceğiniz bir one way.
Cage triggered.
Şunu atmak isterseniz de, yani bu biraz daha ileridekini, bu sefer bu duvara geliyorsunuz. Şurayı görmeyene kadar geliyorsunuz. Tam şöyle yassı bir şekilde. Sonra şu üste aim alıyorsunuz. Ha, pardon, şu üste aim alıyorsunuz. Yani şuradaki kare şeyin sağ üstüne. Bunu attığınız zaman da buraya düşüyor. Bu bence daha güzel.
Cage triggered.
Adamları daha da darlayan bir one way. Ama yani çok da farkları yok. Evet, saldırıya gelince saldırıda Cypher'da verebileceğim en iyi bilgi flanklerinizi kontrol edin olur. Onları da iki tane trap'le yapabiliyorsunuz. Çok basit iki trap. Birincisi buraya attığınız şu trap. Hem buradan çıkarken kırması neredeyse imkansız. O yüzden takılacaklar ya da pushlamayacaklar. Diğeri de bu sefer C'ye koyacağınız. Bunun çok bir ekstra yanı yok. Şunu attığınız yeterli. Bunları neden atıyorsunuz? Bakın savunmada söylemiştim. Haven çok büyük bir map. Agresif info almaları lazım savunmada. Sizin de saldırıda bu agresif info almalarını kesmeniz lazım. Yani bu işler karşılıklı. Siz buradan birini pushlatmaz, buradan birini pushlatmazsanız adamlar site'a sıkışık kalırlar. Siz de istediğiniz yere, istediğiniz zaman oynayabilirsiniz. Evet, teşekkür ederim. Eğer buraya kadar izlediyseniz, yani bunu zaten dinliyorsanız ya buraya kadar izlemişsinizdir ya da buraya direkt geçmişsinizdir ama direkt çıkışa geçeceğinizi sanmıyorum. Neyse. <laughs> Ee, umarım Cypher'la alakalı aklımdakileri aktarabilmişimdir. Çünkü oynaması zor bir ajan bence. Çünkü güzel oynadığınız zaman gerçekten karşı takımı sıkıştırabilen bir ajan. Yani bu yüzden zaten sürekli seçiliyor turnuvalarda. Daha önce de söylemiştik. Tabii biraz daha düşmeye başladı seçilme yüzdesi ama yine de Cypher'ın turnuvalardaki yeri şu anda alınabileceğini sanmıyorum. Evet, umarım bir şeyler göstermişimdir güzel. Teşekkürler. Görüşürüz. Abone olmayı unutmayın. Bir de yayınlara da gelebilirsiniz. Arada Twitch'te gameplay olacak. Arada dediğim fazla fazla açmayı düşünüyorum özellikle bu aralar. Görüşürüz.